Oğlum bunlar bayağı iyi fikirler ya.
Hakikaten amcaoğlu. Hepsi on numara icat yemin ediyorum. Lan sen ne ara düşündün, ne ara buldun, ne ara tasarladın bunları?
Yok yok biz buna boşuna ailenin akıl küpü demiyoruz. Bak beş dakikada bulduğu fikirlere bak görüyor musun? Helal olsun lan sana. Şşş. Helal olsun sana.
He, bana mı dediniz? Ne oldu?
Sana diyoruz, icatlar diyoruz, icatlar çok güzel diyoruz, icatlar da sen ne oldu oğlum?
He?
Bedenin burada, kafan nerede?
Ya yok bir şey ya. Şey Selma geldi aklıma da biraz önce aradım açmadı. Bir sıkıntı var acaba diye bir merak ettim ya.
Açmaz tabii. Allah Allah. Niye açsın? On dakikada bir arıyorsun kızı. Senin şu darlamalarından var ya çocuğu doğurup geçecek.
Sen okulda demedim oğlum buna.
He dedim.
He tamam işte eşi vardır Allah Allah. Kafanı biraz ver şuraya çalışalım ya.
İyi tamam la tamam. Allah Allah tamam. Şey nasıl olmuş? Siz beğendiniz mi? İş yapar mı?
İş yapması da ne amcaoğlu? Vallahi var ya hele bir seri üretime geçelim. Vallahi bak bunlar yok satmazsa bana da Ramazan demesinler.
Tamam tamam hadi neyse kolları sıvayalım da başlayalım.
İyi tamam. Şimdi ne diyeceğim? Asıl siz çalışın bir başlayın ben bir Selma'yı arayacağım.
İşimize dönelim.
La bırak Selma.
İşimize dönelim.
Selma'yı arayacağım geleceğim Allah Allah dur.
Dur. Allah Allah. Behçet! Neredesin la? Hadi başlıyoruz hadi.
Sine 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 ben giderim vay vay sine sine, ben giderim tey tey sine sine. Gümüş gerdanlık yaptırmış, gümüş gerdanlık yaptırmış, kardan beyaz vay vay sine sine, kardan beyaz tey tey sine sine. Şık şıngırdar yar şıngırdar, köstek belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, köstek belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Yara beni, yara beni, yara beni, yara beni, öldürür mü vay vay yara beni, öldürür mü tey tey yara beni. Gel gör ne güne kalmışım, gel gör ne güne kalmışım. Beğenmir ki vay vay bu da beni, beğenmir ki tey tey bu da beni.
Şık şıngırdar yar şıngırdar, kemer belde şıngırdar.
Gel! Vatandaş gel! İcadın hasına gel! T V R Havacılık ve İnovasyon olarak modern çağın en çılgın, en manyak, en tuhaf, en hayatı kolaylaştıran icatlarıyla yeniden karşınızdayız. Evet! Sen Kamil dayı ömrünün son demlerinde her akşam eve geldiğinde böyle sıcacık tencerende böyle fokur fokur çorba kaynamasın mı?
Hayır.
Sen Sabri abi yaz kış yedi yirmi dört Manisa Tarzanı gibi gezip boynun tutulmadan, dalına yel girmeden yaşamak istemez misin? Evet sen Hamdi kardeşim sabahtan akşama kadar ayakta dikilip dizlerinde derman kalmadığında şöyle bir kenara geçip bir oturuversen, bir rahatlasan bunu istemez misin? Evet vatandaş. Burayı iyi dinle o zaman.
Dinleyelim bıyık yani dinleyelim de bu anlattıklarının hiçbirinin birbirlerinin herhangi bir alakası yok. Adeta dam üstünde saksan vur beline kazmayı dercesine bütün bunlar tek bir icatla nasıl olacakmış ki?
Allah Allah Selami bir sabır ya. Anlatıyoruz herhalde burada ya. Vatandaş bir değil, iki hiç değil, üç tane icatla karşınızdayız. Yanlış duymadınız. Üç. Üç. Bunlarla karşınızdayız. Evet. Şimdi baş mucidimiz Taner Kaya size bu icatları anlatacak.
Tamam tamam bir tanem bak. Bir sancı falan yoksa bir sorun yok tamam. Tamam ha, bir sıkıntı yok değil mi eminsin? Tamam hayatım hadi. Tamam hadi kapat bir arayacağım sana. Selma'yı aradım da he karnı burnunda normal merak ettim lan ne bakın.
Arkadaş yeter artık ya. Sonunda ben doğuracağım bebeği ya.
Tamam durun, vatandaş bakıyor ya, burada tartışmanın sırası değil, tamam. Evet vatandaş, buraya dikkat. Taner'e odaklan.
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ilk icadımız ev hanımlarımızın, annelerimizin hayatını kolaylaştıracak bir icat. Evet, karşınızda Tekno Kaşık sıfır bir. Şimdi şöyle anlatayım. Ne bileyim evde yemek yaparken, çorba yaparken böyle bütün malzemeleri bunun içine atıyorsunuz. Sonra bakın şu gördüğünüz tuşa basıyorsunuz. Geri kalanını Tekno Kaşık sıfır bir hallediyor. Nasıl? Vay vay. Sağ olun, var olun. Şimdi bakın. Sıradaki icadımız boyun ve sırt tutulmaları için tasarladığımız tekno yastık.
Siz var ya yakında yorgan da icat edersiniz. Adeta ayağını yorganına göre uzat dercesine.
Oğlum teknolojik diyor adam, teknolojik. Bir dinle şunu ya.
Kızmayın ben Çakır ya. Ya ben öyle yeri gelmişken şaka olsun diye şey ettim ya. Sen anlatırsın.
Bakın açıp göstereyim şöyle. Heh. Şimdi bakın bu yastığın içinde üretimi tamamen Türk mucitlerine, yani bize has bir ısıtıcı sistem var. Yani bu sistem sayesinde böyle ne bileyim gece böyle üstüm açıldı, boynum tutuldu derdine son. Çünkü bu yastık sizi ısıtmaya devam edecek. Yat Tekno Yastık sıfır birde Gedelli gecelerinin tadını çıkar.
Harika! Çok iyi. Helal lan size. Vallahi bu iyiymiş.
Sağ olun, var olun. Şimdi bakın sıradaki icadımız ayakta çalışan kardeşlerimiz için. Ayakta çalışmaktan çok mu yoruldun? Nereye oturacağım derdine son artık. Tekno oturgaçla nereye oturacağım derdine son. Göster Behçet. Göster. Heh. Bakın şimdi bu tekno oturgaç sayesinde yorulduğumuz yerde anda bakın. Buradan çıkarıp bacak arasına açtı tekno oturgaçı, istediği yerde oturdu. Nasıl? He?
Evet ahali, icatlarımızı gördünüz. Evet, bunlardan almak isteyen buyursun gelsin hemen ismini yazdırsın.
İyi, hadi bakalım.
Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum.
Ne diyorsun amcaoğlu? He? Oldu gibi.
Oldu da laf mı oğlum? Aslansın aslan.
Ama hepsine yaz, tamam.